Çabalayarak başarmak. Hayatınızı sonuç odaklı mı yaşıyorsunuz? Yoksa sonuca giden yolda çabalamayı mı seviyorsunuz diye bir soru sorsam cevabınız ne olur? Soruyu görünce şaşırdınız değil mi? Ancak günümüzde insanların çoğu sonuç odaklı yaşıyor. Sonuca ve başarıya hemen ulaşmak istiyorlar. Bu durumda önümüze şöyle bir şey çıkarıyor. Sonuca ve başarıya ne kadar hızlı ulaşılırsa ondan alınan mutluluk o kadar az oluyor. Yani başarı, başarıyı yakalayan kişi o başarıdan mutlu olamıyor. Örneğin yeni oyuncaklarla oynayan bir çocuk düşünelim. Siz bu çocuğa çabalamasını öğretmeniz gerekirken "Ay evladım yorulmasın" deyip çabalamasına bile fırsat vermeden önüne oynamayacağı kadar oyuncak doldurur ve bunlar senin derseniz çocuk beş dakika mutlu olur. Sonra dönüp oyuncaklara bakmaz. Onların değerini bilmez. Çünkü çabalamadan, hiçbir şey yapmadan sonuca ulaşmıştır. Hatta yapılan bir araştırmaya göre böyle yetişen çocukların büyüdüklerinde suç işlemeye ve şiddete daha çok yatkın oldukları saptanmış. İşte bu yüzden sonuçtan çok o sonuca giden süreçte verilen mücadele önemlidir. Bakın mesela size kendimden örnek vereyim. Bundan yedi yıl önce Hey Biz de Buradayız isimli bir kitap yazdım. Hatta bana yazmak yetmedi. yirmi üç kişiden oluşan bir ekiple kitabı sesli hale getirdik. Bunları yapmam yaklaşık bir yıl sürdü. Ancak iki yıl yayın evi ve sponsor arayışıyla geçti. Bu süreçte her şeye, her yere başvurdum.
Bu kitap Türkiye için lüks, sen bu kitabı çıkaramazsın diye yanıtlar aldım. Hatta şunu hiç unutmuyorum. İnternetten bir kuruma ulaştım. Projeyi anlattım. Kurumdan gelen yanıt, sen büroya gel konuşalım. Geleyim de kaçıncı kattasınız, ben yürüyemiyorum. Üçüncü kattayız ama gelmen gerek. Asansör var mı? Yok. Ama senin buraya gelmen gerek. Konuşmaksa buradan konuşuyoruz işte. Üçüncü kata ben nasıl çıkacağım? Olmaz, büroya gelmelisin. Konuşma aynen böyleydi. Siz düşünün gerisini ama o süreç bana çok şey öğretti. Tabii bu çabaları gören ailem, oğlum uğraşma, yüz adet bastıralım, arkadaşlarına hediye et dediler. Hayır dedim. Siz hiç karışmayacaksınız. İyisiyle, kötüsüyle bu kitabı ben ve ekip arkadaşlarım çıkaracağız. Siz bir kenardan izleyin dedim. Şimdi o sürece baktığımda iyi ki öyle demişim diyorum. Evet, belki iki yıl yayın evi ve sponsor aramakla geçti. Çalıştığım ekip arkadaşlarımla birlikte yukarıda anlattığım gibi garip olaylar yaşadık. Ancak yaşadığımız her andan keyif alıp bir şeyler öğrenmeyi bildik. Şimdi ikinci kitap üstünde çalışıyoruz ve yine aynı şekilde mücadele ederek sonuca ulaşmak gayretindeyiz. Günümüzde herkes kolay ve hızlı sonuç almak, başarıya kolay ulaşmak istiyor ya da sistemler bizi buna zorluyor diyebiliriz. Ama mücadele etmeden kazanılan başarılar insana bir şey öğretmez ve insanı mutlu etmez. Bu durumu en çok yaşayan bireylerde farklılıkları yüzünden engelli dediğiniz insanlardır. Bu insanların mücadele etmesi gerekirken çoğunlukla her şey önlerine gelir. Bunun en güzel örneği de çalışacak durumdaki engellenen arkadaşlarımıza sen evde otur, ben maaşı vereyim. Hatta annen de yanında dursun, ona da bakım parası vereyim diyen, bizlere güvenli iş sahaları yaratmayan sistem ve o sistemin başındaki bizi anlama, anlamayan yetkililerdir.
Hiç kimse kusura bakmasın. Bu konuda aynen böyle düşünüyorum. Çünkü devlet bizden bir şeyler üretmemizi beklemiyor. Gel burada çalış demiyor. Niye? Çünkü sen engellisin, yavaş kalırsın diye düşünülüyor. İşte bu düşünce yüzünden engellenen bireylerin çoğu bir şeyler üretmenin ve mücadele etmenin tadını bilmiyor. Bu yüzden ne olur sonuç odaklı, yani bu insan bunu yapamaz ve bizim kadar hızlı olamaz diye düşünmeyi bir kenara bırakalım. Engellenen bireylerin üretmesinin ve bir şeyler için mücadele etmesinin güvenli iş alanları sağlayarak önünü açalım. İnsan denilen varlığın mücadele ederek ve bir şeyler üreterek mutlu olduğunu asla unutmayalım. Yazan Onur Ustaoğlu, seslendiren Özge Nur Dilber. Bolu Olay Gündem Gazetesi.